Diyor ki Rabbimiz Estaizu billah, İkra, oku, bismi rabbikellezî halak, yaratan Rabbinin adıyla oku. Çünkü o insanı bir kan pıhtısından yarattı Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Sen sıradan, beğenilmeyen, hor görülen, hakir görülen, dışlanan, görüldüğünde belki tiksinilen, yıkanması icap eden böyle değişik bir sudan meydana geldin. Pıhtı gibi bir sudan meydana geldin. Rabbin sonsuz kerem sahibidir. Allah bize ne yaptı cemaat-i müslimin? Hayatı ikram etti. Hayatı, yaşamayı ikram etti Allah sana. Kim verir sana yaşamayı? Yani düşünebiliyor musun? Elini verdi, ayağını verdi, gözünü verdi, kulağını verdi, burnunu verdi, kafanı verdi. Her şeyi verdi, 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 verdi. Bir de sana ruh üfledi Cenab-ı Hak. Dirildin ya. İnsanın o sudan meydana geldiğini bilmeseydik. Deselerdi ki bak bu sudan böyle bir insan meydana gelir deselerdi. İnanır mıyız? O öyle bir Allah'tır ki ve hu alâ kulli şeyin kadir. Her şeye kadir olan Allah o sudan seni yarattı. Niye? Havalanma diye, kibirlenme diye, gururlanma diye, nankörlük etme diye, geldiğin yeri bil diye, haddini bil diye, hududunu bil diye.